Evet, öncelikle burada bulunmamızın sebebi tabii ki sadece Ünye'mizin değil, bölgemizin ve ülkemizin gözü bebeği olan Çamlığımız. Neden burada toplandık? Ünye Turizm İşletmeciler Derneği olarak ve bir Ünyeli olarak kentimizin en kıymetli değerlerine dün olduğu gibi bugün de ve bugün olduğu gibi yarın da sahip çıkmaya ve yaşanılabilir bir Ünye'nin temellerini atmaya her zaman hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Öncelikle Ünye Çamlığımız, Ünyelimizin çok hassas olduğu ve sinir ucu olduğu bir nokta. Ve ben burada bu sahipliğe sahip çıktığı için, Çamlığımıza sahip çıktığı için öncelikle Ünye halkına canı gönülden teşekkür etmek istiyorum. Ve aynı zamanda Ünye'nin istemediği ve Ünye'nin de istediği şeyleri yaparak Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı Bey'e, gerçekten geldiği günden beri Kültür Turizm Daire Başkanımız Mehmet Altun Bey'e ve Çamlığın takibini yapan Asım Suya Batmaz Beyefendi'ye ve aynı zamanda da Ortur Bölge Sorumlumuz Cevat Bayrak Bey'e hassasiyetlerinden ve çalışmalardaki nüanslardan dolayı da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Çamlığımız gerçekten önemli bir nokta, tam bir yaşam adası. Aynı zamanda geçen Japon Türk Dostluğu Derneği'nin de açıkladığı gibi bir Japon kültür evi de yapılacak ve Taş Eserler Müzemiz de olacak burada. Dolayısıyla kafeterya konseptinden restoran konseptine geçirdik Çamlık'taki sosyal tesisimizi. Hem dokuya uygun mescidiyle, şadırvanıyla ve hizmet altyapısıyla, en önemlisi de engellilerimize de hitap eden hizmet altyapısıyla Çamlığımız gerçek bir yaşam adası olacak ve oldu. Ama bunun yanında da gelişen ve değişen dünyada en önemli ihtiyaçlardan biri de otopark ihtiyacıdır. Bu anlamda Çamlığımız trafiğe kapalı olacak, aşağıya araç kesinlikle inmeyecek. Ama bunun yanında da otopark ihtiyacı hasıl olacak. Dolayısıyla otopark ihtiyacının giderilmesi için ÜNTİD olarak da, Ünye Sivil Toplum Platformu olarak da Ünye Belediye'mizde, Büyükşehir Belediye'mizde yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde arkamızda bulunan fitness aletlerinin olduğu bölgenin tamamen otoparka çevrilmesi ve girişinin de doğu yakasından giriş verilmesiyle ilgili talebimizi buradan yenilemek istiyoruz. Neden? Çünkü Çamlığımız yaz ayına hazır olacak ama otopark anlamında çok ciddi bir eksiğe sahip. Dolayısıyla buradaki mevcut fitness aletleri Çamlığın içinde rehabilite edilerek aynı zamanda yürüyen halkımızın spor yapma imkanını da ağaçların altında sağlamış olacak ve Ünye Çamlığımız otopark hizmeti anlamında da çok ciddi bir eksiğini de tamamlamış olacak. Biz buradan özellikle şunu belirtmek istiyoruz. Böylesine devasa bir coğrafyanın artı otoparka ihtiyacı vardır ve bunun giderilmesi için de alanımız da mevcuttur. Hiçbir doğaya, dokuya, ağaca, yeşile dokunulmadan buranın otoparka çevrilmesi aciliyet arz etmektedir ve büyük şehrimizden buranın bir an önce otopark çalışmasının başlatılmasını ve hayata geçirilmesini yaz ayı ile birlikte de beklediğimizi belirtmek istiyorum.
Tabii ki Çamlığımız aynı zamanda Taş Eserleri Müzesi ile, Japon Kültür Evi ile ve seyir teraslarıyla ve her Ünye'nin hayal ettiği Çamlık'ta yüzme plaj alanıyla yaza çok güçlü bir şekilde girecek ve tam bir yaşam adası olacak. Bu anlamda büyük şehrimizin bu dokunuşlarının her zaman dün olduğu gibi yanında olduk, bugün de yanında olacağımızı belirtmek istiyorum. Ve en önemli eksiği olan otopark eksiğinin de arkamızdaki alanın büyütülerek buraya uygun bir şekilde otopark haline getirmesini ÜNTİD olarak da sivil toplum platformu olarak da talep ettiğimizi belirtmek istiyorum. Eksiklerimizin ve yapılması gerekenlerin başında da iki kurumumuzun da üzerine düşen görevler var. Bunlardan bir tanesi Orman İşletme Müdürlüğümüz. Çünkü çamlığımız dokusu itibariyle yaşlanmış durumda ve insan hayatı sürdürebilmesi, can güvenliği için de bazı ağaçların kurumuş olduğunu görüyoruz. Kurumuş ve yıkılmaya yüz tutmuş ağaçlarımızın Orman İşletme Müdürlüğümüz tarafından kaldırılması da önem arz etmekte. Tabii ki aynı zamanda büyükşehirimizin yapacağı çalışmalar içerisinde buranın aydınlatma işlemleri de var. Ama aydınlatma işleminin sağlıklı olabilmesi için de YEDAŞ'a ait olan eskimiş direklerin gene YEDAŞ kurumu tarafından kaldırılması önem arz etmekte. Bununla birlikte bu kurumlarımızın da üzerine düşen görevi yapmaya davet ediyoruz. Çamlığımızı hep birlikte ayağa kaldırmak istiyoruz. Teşekkür ederim.